Yaşar Bey ile yaklaşık bir altı yedi aylık bir e, maceramız oldu.
Maceramız var.
Öncelikle kendisi bize başvurduğunda diş etlerinden kaynaklı birçok dişinde problem vardı. Yaklaşık olarak bir on dört tane implant yaptık değil mi abi öncelikle Barış Hoca ile beraber? Cerrahilerimizi Barış Hoca yaptı. Sonrasında bir geçici protez yapmak isterdik ama uzun bir süre dişsiz bıraktık onu. altı ayın sonunda artık kendi zirkonyum, monolitik dediğimiz hibrit protezlerine kavuştu. Yaklaşık yedi aylık bir süreçti. Kendisi burada olduğu için rahat rahat süreci yönetebildik. O anlamda biz de bir problem yaşamadık. Biz de kendisine çok teşekkür ederiz. Biz de kendisinden çok memnunuz. Son halimiz burada. Yaşar Bey artık duygu ve düşüncelerini ifade edebilir.
otuz bir Ocak'ta ilk koltuğa oturduğum gün gerçekten herkesin korktuğu gibi ben de çok korkuyordum. Barış ve Mert Hoca'nın telkinleriyle başladı süreç. Sağ olsunlar hem iki hocamın da iyi niyeti, yaklaşımı, ellerinin hafifliği, onlara güvenim sanıyorum elli yedi senenin boşa geçtiğini gördük bu korkuyla. İkisine de çok teşekkür ederim. Ekip de harika. Güzel bir çalışmaydı. Ben çok memnunum. İnşallah bundan sonra çok rahat fındık, fıstık ve ceviz yiyebileceğim. Herkese teşekkür ederim.